Maalesef.
Sayın seyirciler, Türkiye'nin kitabını bu matbaa basıyor. Samanyolu Haber'de yılda 60 milyon eser basan Çağlayan matbaasına girdi. Birbirinden ilginç bilgiler ve görüntüleri araştırdı. Arkadaşımız İsmail Ateş'in izlenimleri olacak sırada.
İzmir Gaziemir'deki bu devasa matbaa Türkiye'nin adeta eğitim ve kültür merkezi. Zira rakamlarla konuşacak olursak burası Kaynak Holding'e bağlı Çağlayan Matbaası. Söylediğimiz gibi rakamlarla konuşacak olursak burada yılda 60 milyon eğitici ve kültürel eser basılıyor. Gece gündüz demeden burada kitap basılıyor, defter basılıyor. Bu devasa matbaayı sizlere yakından tanıtacağız. Yayın konuğum kim? Hemen onu tanıtmak istiyorum size. Hasan Kenanoğlu, Kalite Kontrol Müdürü bu matbaanın. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz matbaamıza.
Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için.
Biz de teşekkür ederiz.
Efendim burası teknolojik makinalarla dolu. Türkiye'de hiç olmayan makineler var. Onları birazdan seyircilerimize tanıtacağız ama öncelikle matbaa ile ilgili bir genel bilgi alabilir miyiz sizden?
Matbaamız Kaynak Holding bünyesine bağlı Çağlayan Matbaası'dır. Alfa üretim olarak da kırtasiye ürünler üretir. 40 bin metre kapalı alanda Adnan Menderes Havalan'da İzmir Gaziemir ilçesinde 500 kişiyle 3 vardiya olarak hizmet etmekteyiz. Değişik kitap çeşitlerini <clears throat> burada basabiliriz. Matbaamız birçok şeyde ilklerin öncüsüdür. Fuar vazifesini görürler. Burada daha çok eğitime, kültüre yönelik faaliyetlerimiz de olmaktadır. Şimdi devasa matbaamız, ilkler dediğimiz şu andaki gördüğümüz makine 48 sayfayı tek basan Türkiye'de ilk makinadır.
Bu makineden dünyada 12 tane var ama Türkiye'de bir ilk.
İlktir. 48 sayfayı bir anda basar. Çok 3 tane baskı makinesine, web offset makinesine bedel bir makinadır. Bunlar kurutmalı web Türkçe tabiriyle dediğimiz baş taraftan girer şeyleri bobinler, evet, orada baskı yapılıyor.
Devasa rulolar giriyor, kağıt ruloları giriyor bu makineye.
Oradan kurutuluyor. Çok hızlı olduğu için makine saatte 35 bin forma tabir ettiğimiz 48 sayfalık baskıyı yapıyor. Daha sonra bu görünen yerlerde de katlaması, kırımı, paketlemesi devam etmektedir.
Şu anda şurası hangi aşama? Samet Yazıcı gösteriyor şu an.
Katlama ve kesim halindedir. Burada artık forma katlanır, kitap boyu durumuna gelir. Ondan sonra paketleme kısmına doğru ilerleriz.
Evet, şu anda görüyoruz bunlar baskısı yapılanlar.
Evet, katlanmış şeyler daha sonra bunlar paketler haline gelip daha sonra da bu kitap olacaksa kapak takma ünitesine, dergi olacaksa tel dikiş ünitesine gitmektedir. Buradan sonra dağılım o şekilde oluyor.
Hasan Bey, biraz teknik bilgi verelim. Yani bu büyük web baskı makinesi Rakamlarla konuşacak olsak mesela Sızıntı Dergisi. Sızıntı Dergisi de burada basılıyor. Diyelim ki bir aylık sayısı 750 bin. Bu ne kadar sürede basılıyor?
Bu dergi 1,5-2 günde tamamlanıyor. 750 bin baskı olan tek forma şeklinde de bunu çıkartabiliyor. Bundan sonra da tel dikiş de aynı şekilde günde 200-270 bin civarında, kapak takmada 200 bin kitap, bunlar hep günde çıkan.
Yüz binlerce kitaptan bahsediyoruz.
Günde, evet, yüz binlerce kitap günlük olarak biz böyle tabir ediyoruz çıkan şeklinde. Daha sonra da sert kapak dediğimiz, yani burası bir fuar alanı gibidir. Bütün matbaacı arkadaşlar gelirler, görürler, hep ilkler dediğimiz şeyler burada olmaktadır.
Mesela öğrenciler için de efendim burası adeta bir eğitim merkezi gibiymiş. Biraz bahsedebilir miyiz bu devasa matbaada öğrenciler neler öğreniyorlar? Sonra nasıl iş imkanları buluyorlar?
Burada bütün bir anahtar teslimi tabir edeceksek bu tabire yakın kağıt olarak girer, kitap olarak çıkar ve paketlenir, yayın evleri ve kırtasiye evlerine gider. Buradaki öğrenciler de burada bütün makinaların hepsini görme şansı vardır. Üniversiteler için bir staj halindedir, liseliler için staj halindedir. Matbaaya burada bir okul gibi diğer matbaalara da buradan insanlar daha sonra daha iyi yerlere gitmek için devam edip geçebilirler.
Peki efendim bu matbaa ile ilgili başka neler söyleyebiliriz? Mesela günlük kaç ton gibi ya da ne kadar rakamlarda kağıt işleyebiliyorsunuz?
Şimdi günde 150-200 ton tiraj durumlarına göre bu daha da artabilir. Kağıdı kitap ve defter haline getirebiliriz ya.
Bakın şunları gösterelim.
Tek bu makine günde 65-70 ton kağıdı tirajı yüksek olan tirajlarda işleyebilir günlük.
Maşallah çok devasa ve teknolojik bir makine. Samet Yazıcı'dan rica edeceğim. Bakın Hasan Bey'in bahsettiği sevgili seyirciler, o tonlarca kağıt bu şekilde rulo halinde geliyor değil mi efendim? İşte bu kağıtlar bu teknolojik baskı makinalarına giriyor ve günde 150 bin ton mu dediniz?
150-200 ton
150-200 bin ton, 100 ton kağıdı, 150 bin ton kağıdı, bakın bu kağıtları 150-200 ton kağıdı günlük olarak işleyebiliyor.
kağıdı işleyebilir. 200 ton kağıt.
Bu teknolojik devasa matbaa, bunu söyleyebiliriz efendim. Hasan Bey'le sohbetimize devam ediyoruz. Matbaa ile ilgili merak ettiğimiz şeyler var. Çünkü ben de ilk defa bu kadar devasa bir matbaaya geldim. Çünkü Türkiye'de olmayan, diğer matbaalarda olmayan makinelere sahip, bu teknolojiye sahip bir matbaa, Kaynak Holding'e bağlı Çağlayan Matbaası. Samet'in isterseniz arkasından gidelim. Başka neler söyleyebiliriz efendim burayla ilgili?
Şimdi burası bir baskı olarak düşünürsek baskı ve kırtasiye olarak iki grup bir anda çalışmaktadır.
Kırtasiye de var herhalde.
Bu kırtasiye Alfa defter markasıyla da kırtasiye grubu vardır. Burada defterler, spiral defterler, lüks grubu dediğimiz, sert kapak dediğimiz artı sert kapak ciltli kitaplarında yapılmış olan sert kapak ünitemiz de vardır. Yani orada da günlük 50 bin tane sert kapak kitabı, ajandayı vesaireyi işleyebiliriz yani.
Evet, bayağı devasa bir matbaa. Gerçekten de çok etkileyici. Şu tarafa doğru şöyle biraz bakmak istiyorum. Diğer makineler de var gördüğüm kadarıyla. Diğer makineler mesela ne işe yarıyor? Şu karşıdaki devasa makine ne işe yarıyor?
Karşıdaki makinede bir ilklerden bu tel dikiş makinasıdır. Şeylerin, dergilerin ve dediğimiz gibi 750 bin tane baskı olan Sızıntı dergisinin işte dikim işleri de o makinede yapılmaktadır.
Evet.
Ona paralel iki tane de artı makinamız vardır. Ondan dolayı bu makineler günde 200, 250 bin, 70 bin civarında dergiyi tel dikiş olarak dikebilirler.
Efendim şimdi Sızıntı dergimiz, İlim ve Kültür Dergisi çok önemli bir dergi. Bunun dışında hangi eserler var bildiğimiz basılan?
Yeni Ümit, Yağmur, Sızıntı'nın diğer ülkelerle ilgili dergilerde burada basılmaktadır.
Bu matbaada basılıyor. Bir de şey gördüm ben Hasan Bey. Yani devasa tonlarca test kağıdı gördüm.
O test artık yayın evleri, buradaki bizim baskısını yaptığımız Güvender gibi, Zambak gibi, o gibi yayın evlerinin testleri ve kitaplarında bütün baskı zaten burada oluyor yani.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Bizi burada misafir ettiğiniz için.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz Hasan Bey. Evet, Hasan Kenanoğlu, Kalite Kontrol Müdürü, İzmir Gaziemir'deki Kaynak Holding'e bağlı Çağlayan Matbaası'nı ekranlara taşıdık. Burası gerçekten de Türkiye'nin matbaacılık alanında adeta bir teknoloji ve eğitim üssü. Zira Hasan Bey de belirtti. Öğrenciler buraya geliyor ve matbaa sektöründeki son yenilikleri bizzat görüp burada sektöre atılıyorlar. Onun dışında da tabii ki hem kültürel hem de eğitici eserler açısından da yılda 60 milyon eser basılıyor bu matbaada ve tabii ki Türkiye'de sadece bir tane olan devasa bir web baskı makinesini de sizlere yakından tanıttık diyelim ve sözü yeniden İzmir'den merkeze bırakalım.
Devam ediyoruz. Sayın seyirciler, büyük operasyonun ayrıntıları da yavaş yavaş gün